Efendim?
Efendim Ebru Çapa'yla mı görüşüyorum?
Buyurun.
Şimdi efendim ben Türk Kadınını Güçlendirme ve Evlendirme Vakfı'ndan arıyorum. Yeni bir burası vakıf. Ve geçenlerde gazetedeki evlilikle olan yazınızı okudum. Çok müteessir oldum.
Siz pardon affedersiniz. Kimden aldınız numaramı?
Efendim ben Hürriyet gazetesiyle görüştüm. Yöneticilerinizle görüştüm. Telefon numaranızı rica ettim biz çünkü direkt olarak evlendirme daireleriyle bağlantılı.
Vermezler çünkü normalde de o yüzden sordum.
Hayır, ben sekreterinizden aldım.
Sekreterimizden aldınız.
Evet efendim.
Cep telefonumu.
Evet. Şimdi efendim evlilikle ilgili bir konuda yazı yazdınız. Evlilik karşıtı olarak. Bu bizi çok üzdü Ebru Hanım. Çok üzüldük.
Gerçekten bunun bir espri olup olmadığı konusunda şüpheler yaşıyorum şu anda. Gerçekten böyle bir vakıf var mı?
Bu evet efendim 6 aylık geçmişi olan Türk kadınını evlilikte Türk kadını evet efendim bakınız Türk kadını evlenmeden duramaz.
Türk Kadını Güçlendirme ve Evlendirme Vakfı. Türk kadını evlenmeden duramaz. <laughs> Özür dilerim ama yani insan gülmeden duramıyor yani.
Hayır, trajikomik olaylar tabii bunlar. Türk kadını gelinlik giymeden nasıl durur? Anneleri beyaz gelinlikle büyümüş bunlar. Bunlar ana sütü gibi saflar, ana sütü gibi temiz gelinlikler için yaşıyorlar Ebru Hanım. Ve evlilik içerisinde sosyal hakları korumak, kadını evlilik içerisinde güçlendirmek için kurulmuş bir vakıf. Türk Kadınını Güçlendirme ve Evlendirme Vakfı. Çeyiz yapıyoruz. Efendim lütfen dalga geçmeyin. Bakın yazınızda zaten evlilikle ilgili çok kötü şeyler.
Alo.
Efendim.
Özür dilerim ama yani hani hakikaten. Ya benim... <laughs>
Ebru Hanım vallahi lütfen yapmayın. Siz şu anda Anadolu'da binlerce kızın evlenmek için ne kadar çok çalıştığını biliyor musunuz?
Ay. Allah'ım.
Şu anda Türkiye'de binlerce ve binlerce kadın gelinlik diktiriyor Ebru Hanım. Biz onlara gelinlik harcırahı veriyoruz.
<laughs> Allah da sizi güldürsün. Gerçekten nereden arıyorsunuz sorabilir miyim? <laughs> Ayça. <laughs>
<laughs> Türk kadını evlenmeden duramaz.
Allah.
<laughs>
Senin yüzünden 1000 kişinin ortasında rezil olmuş vaziyette. Yani teşekkür ederim ya.
Çeyizimi istiyorum efendim. Devlet bize yardım etsin.
Ne evlat.
Hadi çok öptük, kokladık Ebru Çapa.
Hastayım sana güzelim.
Hastayız siz efendim, hastasınız.
Eski izdivacınıza talip size.
<laughs> Ay.
<laughs>
Hadi eyvallah.
Ayça Şen Başkan.